Merhaba değerli dostlarım, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bir iki alışveriş yaptım. Alışverişimi sizinle paylaşmak istedim. En başta şu büyük boy kağıt torba 25 cent. Buna para ödedim. Şu görmüş olduğunuz saat 2 euro. Şu görmüş olduğunuz terlik aynı şekilde 2 euro bu da. Burada biliyorsunuz banyolarda gider yok. O sebeple duş aldıktan sonra yerler sırılsıklam oluyor. Hem yani ayağımı banyodan çıkıp o ıslak yere değmek istemiyorum paspas yaptıktan sonra. Hem de böyle havlu gibi olsun diye böyle bir şey aslında ihtiyacım <laughs> vardı ama böyle bir şeyin üretildiğinden haberim yoktu. Bunu gördüm, görür görmez hemen aldım. Çok güzel. 2 euro fiyatı da bana uygun geldi. Bu saatte aynı şekilde Almanya'da yani sabah uyanıyorum, hava karanlık, kaç olduğunu kestiremiyorum. O yüzden bir duvar saati olması benim açımdan iyi olacaktı. Fiyatı da 2 euro bence gayet uygundu. O yüzden aldım bunu da. <clears throat> Şu da 50 cent küçük boy vanilya kokulu mum. Hem çok güzel kokuyordu hem de 50 cent çok uygun geldi. 12 saat yanıyormuş bu haliyle yaktığınızda tek seferde. Fiyatı çok uygundu. Aldım. Bir de değerli dostlarım son olarak şunu aldım. Bu da 5 euroydu. Normalde ben de Decathlon'dan aldığım küçük bir şemsiye vardı. Aslında güneş şemsiyesi gibi, golf şemsiyesi gibi bir şemsiye. Şu alt kısmı köpükten hafif olsun diye, valizde yer kaplamasın diye almıştım. Ama o şemsiye burada tek kullanımlık gibi oldu. Çünkü buranın soğuğu ve yağmuru için güçlü bir şemsiye olması lazım. Buradaki şemsiyeler şöyleymiş, hemen göstereyim. Rüzgara ve yağışa dayanıklı bir şekilde iç telleri, iç aksamları çok kalın ve güçlü. Böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Şöyle gördüğünüz gibi desteklendirilmiş. Tüm kısımları hem bizdekiler gibi ince tel hem de kalın bir telle böyle şu mekanizmaları falan oldukça sağlam. Böyle bir şemsiyeye ihtiyacım vardı. Bunu aldım. Kaufland'da normalde 6.90 euroydu. Onları beğenmemiştim. Tom Tailor bir marka vardı. O da 13 euro, 12.90'dı. Onu da almak istemedim. Bu çok iyi denk geldi. Yani toplam hepsi bu şekilde 9.74 tuttu. Bence çok iyi. Saat için şöyle Kodak'ın bir pilini aldım. Bunu da başka bir yerden aldım. Bu da 1,5 euro tuttu. Şöyle sonra hemen yanında da Rossmann vardı. Oraya da bir gireyim dedim. Şu yarım kiloluk sıvı sabun pompalı hazneye doldurmak için 55 centti. Çok uygun geldi. Bunu da aldım hemen. Bir de <clears throat> şöyle bir şampuan vardı. Bu da 65 cent. Bunu aldım. Normal benim saçlarım egzama, kepek oluyor. Onun için özel şampuanlar kullanıyorum. İşte Vichy, Dercos Selenium DC yeşil olanını kullanıyorum. İşte dönüşümlü olarak Alfes'inin kırmızı renkli olanını kullanıyorum. Bazen Pirodin, bazen Kadolin dönüşümlü olarak kullanıyorum belirli zamanlarda. Bu da o tarz sorunu olan insanlar için ağırlaştırmadan hani kepek sorunu çözen bir şampuan. Fiyatı da çok uygun geldi. Bunu da aldım. Bugünkü alışverişlerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.